Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Addmefast botunu, Addmefast'tan puan kasmayı göstereceğim. Notebook'tan giriyorum. Addmefast bot dediğimiz şey hilesi aha da bu. Şimdi ben size alttan indirme linkini vereceğim. Oradaki indirme linkinden bir tane WinRAR dosyası indiriyorsunuz. O WinRAR dosyasının içinde zaten hiç yükleme falan olmuyor. Direkt zaten program geliyor WinRAR dosyasının içinde. Yapmanız gereken tek şey WinRAR dosyasının içine alıp masa üstüne atmak. Bu kadar. Şimdi göstereyim mesela. Addmefast giriş yap. Aynen böyle. Bu ne lan, 99 diye mal olmuş, neyse. 7 puan var mesela benim. Şimdi bot hilesini açtığımız zaman Addmefast kapalı olması lazım. Mesela girelim Addmefast'a bot hilesini. Evet, şimdi geldi. Buraya Hotmail'inizi, altına da şifrenizi yazacaksınız. Bu ne lan, 99'du benimki. .com. Tamam. Login dedik, giriş yap dedik. Gördüğünüz gibi 7 puanım hemen burada çıktı. Buradan web hits'e tıklarsanız bir kere burası dolar, sonra kaslar donar. Buradan YouTube'a tıklayacaksınız. İşte gördüğünüz gibi yeşil şey dolmaya başladı. Mesela bu da olacak, kafasına göre 3 puan arttırıyor, 5 puan arttırıyor, bazen 1 puan arttırıyor. Ama gene de arttırıyor yani böyle kendisi. Çoğunlukla bunu başlatıyorum, böyle aşağı indiriyorum, oyun oynuyorum. Öyle o kendisi kasıyor. Mesela şimdi bazen şey olabilir, burada yaptıktan sonra 0 puan yazabilir. Sonra bir sonraki, aa bak 7'den 16'ya çıktı. Bir 7 bayağı geldi mesela puan. Sonra ya arkadaşlar bu şey de değil, sahte de değil. Mesela şu şöyle dolsun, sonra Addmefast'a girip göstereyim olmuş mu diye. <sighs> Evet. Doluyor. Doldu. 22 oldu. Çıkalım. Girelim şuradan Addmefast'ımıza.
Neden A'ya basmadım? Addmefast çıktı. Login diyelim, giriş yapalım. Az önce Addmefast'ta 7 puanımız vardı. Gördüğünüz gibi şimdi şunu da şöyle küçülteyim. Notebook olduğundan ekrana sığmıyor. 7 puan vardı. Gördüğünüz gibi 22 puan oldu. Öyle hiç ağır bir program bile değil. Çok hemen gördüğünüz gibi ben notebook'tan yapıyorum. Yani notebook bile şey, notebook'a bile nasıl diyeyim 10 saniyede falan inmiştir o program. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diyeceğimi unuttum. Vallahi diyeceğimi unuttum. Bunun indirme linkini aşağıda vereceğim arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. İyi günler.